Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün 24 saat Kenji kasıyoruz. Evet, yanlış mı duymadınız? 24 saat Kenji kasıyoruz. Aynısını bir YouTuber vardı. Ondan bir şey söylemek istiyorum. Bir tane yorum kullanmak istedim. Çıktığımı öğrendi. Ona direkt konuşmaya başlayalım. İnşallah davet etmez. Şey olarak. Herkes aynısını. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben de iyiyim.
Wasabi!
Bugün sabah çıkarttım bunu.
Loyalty and duty.
Kenji, Baba Piro. Sen bir baba pirosan abone olsun ve like atsın. Yorumlara sıfır şöyle hate atacağım. Hate atacağım.
Loyalty and duty.
Direkt şöyle şöyle ya kasıyorlar. Bizi çukurlar olsun. Arkadaşlar ben hesabımda
Loyalty and duty.
en son 5 yıl önce Kenji yoktu o zaman. Şu an çarpmıştı 5 yıl önce. Ya niye durdum ya? 9 yüklüğümde.
Loyalty and duty.
Hepinizi şu şey insanları yaparım.
I do not seek revenge. I only seek justice.
Arkadaşlar Kenji'nin bıçağını bende de var. Aynısı ama kağıttan yap. Belki yine sonlarına koyabilirim. Sanki şimdi Kenji oy dedi de ne? Dedi de ne? Böyle bu. Böyle biliyorum. Neyse kasalım.
Impressive.
Şöyle asla bastık. Böyle böyle böyle.
Vengeance is all I have left.
Neyse. 2-2'yiz. O da iyi. Kenji 400 oluyor. Altın yağmur etkinliği güzel.
Loyalty and duty.
Tak tak tak. Arkadaşlar görüyorsunuz bu kadar kupa kastık. Gizemli de bir şey çıkmadı. Evet arkadaşlar, bugün gizemliyi açtık. Hiçbir şey çıkmadı. <laughs> Böyle yapıyorlar yani. Evet arkadaşlar. Bugün kızımı böyle hazırladık.
Invisibility!
Kızım okula geç kalacak. Böyle bir kombin yaptık. Nasıl olmuş yorumları yazın.
Deseni çok güzel, kınıcı. Belki satarız.
Time to chop and drop.
İsterseniz bir de ürünü.
Loyalty and duty.
Arkadaşlar dünya bir milyon sayısı dünya iki tane. Haftada iki tane. Benim. Şunları bir haftada iki. Arkadaşlar bugün bizim sınav var.
Even monkeys for some trees.
Sınav var, sınav var. Allah'ım kaç şöyle kaç şöyle kaç. Ya aga ya. Şey var ya hani hep böyle sınavlarda matematik sınavı olacak seni. Arkadaşlar yorumlara 5 kaç tane bu kaç tane yanlışsınız ya kaç tane doğrunuzu yazın. Kayıp atacağım hepsini. Bugün sıkma yazanlara bir de yanına şeyini yazanlara kayıp ve bir dünyamı almayı düşünüyorum.
My blade never forgets Aurora.
Niye uzun zamandır dünyayı almıyorum.
Loyalty and duty.
En son birkaç ay önce almıştım.
I do not seek revenge. I only seek vengeance is all I have left.
On rock, on rock.
I fear nothing!
Arkadaşlar ben Kenji'nin ne yok buranın? Meyve sa nur ya ne yapayım, ne yapayım ne ya, okumayacağım, boş bir şey okumayacağım. Ha bir de Kenji etkinliği geldi yani. O zaman benim sahası günü. Tüm sahası.
I fear nothing!
Arkadaşlar ben bir kasmaya çalışıyorum.
Loyalty and duty.
Bir kişi kasmış.
I do not seek revenge. I only seek justice.
Arkadaşım. Bir kupa. Ya ben dedim ki ben birini kasacağım dedim. Adam dedi ki bana dedi ki şey dedi. Adı ne? Ben Diamond ve koltuk kasacağım dedi. Adam kasmadı, benim şeyimi kastı ya.
Shame is great.
Ya oğlum ya.
Vengeance is all I have left.
Yani arkadaşlar, Kenji'nin kırıcısı değil de biraz ben yaptım ya. Yapması çok kolay ama çarpı kırıcıyı kırar.
I fear nothing!
Kardeşiniz varsa bunu çarpın.
Impressive.
Oba bakın aldım lan tekte. Tekte aldım dedim, birkaç kere vurdum. Birkaç kere vurdum ya.
Loyalty and duty.
Arkadaşlar Kenji'nin bir tane arkadaşım vardı. Çok hava atıyordu. Benim Kenji'm var, benim kitim vardı. Benim de Edgar'ım ve Koruyucusu var 1000 kupa üstüne. Oh! Çözdüm. Kenji 1000 yıl önce çözdüm. Burada çarpı var yani.
Oh!
<laughs> Bir de şey oluyor. Mesela vurma.
Sliced and diced.
Neyse GG's.
Wasabi!
Böyle hemen Nino dışı aldım. Güzel bir karakter. Karakter ondan 8 veriyorum.
Melodic Middle East Mayhem.
Oyunun en kötü karakteri. Hiçbir şey yaramıyor. Lan Brawl Stars hiçbir şey yaramayan karakteri niye gizem yaptın? Şey yapsaydın ya.
Feel the power of music.
Evren karakter mi yapsaydın? 7 yıl karakter 7 yıl gelmiyor yani. Bak öbür sene 8 yıl oluyor. 8 yıl. Bu ses yaptım ya telif yana. Sakın yüksek ses açmıyorum bunu. Arkadaşlar size kılıcın şeyleri çizeriz. Siyahlarımızı çizeriz. İstediğiniz yazabilirsiniz. Eğer bunu istiyorsanız yapabilirim size.
Only my heart is stronger than my blade. Oh!
Lan hayırdır lan? Hadi ben uğraşmayalım.
I have found the way of the samurai.
Oğlum. Adam beni aldı. Aa doğru ya.
Only my heart is stronger than my blade.
Ben enayilik yaptım.
Blade Fury!
Nasıl bir enayilik söyleyin arkadaşlar. Kenji'de iki tane Kenji varsa ilk önce siz atarsınız. O önceden size vuruyor. Hemen.
<laughs>
Wasabi!
Okuldayken kızlar. Erkekler Brawl Stars'ta 20 yemişti.
I do not seek revenge. I only seek justice.
Ben ustanın şeyini almak istiyorum. Kendisini özel. Ya öyle bir şey diyor ya. Okumak istemiyorum. Üşeniyorum.
Samurai Slash!
Ulan Bali değişmiş diyorlardı. Bali. Bali.
Awfully sorry.
Adam pahalamış be.
Ready This one's on the house.
Daha gümüşten daha pahalı. Ben daha iyi fark ediyorum. Ben şu an hatırladım. Bu ne oğlum? Tipi ne oldu lan? Lan eski Brawl Stars'ın şey yapmış. Eskiden böyleydi.
New customers.
Bakın eskisi bu kadar azıcık parlıyordu. Bu ne?
Ho, ho, ho.
<laughs>
Ho, ho, ho.
Vallahi beynim yandı ya. Beynim yandı.
What was that?
Clash ne alakası var? Oha! Size bir şey söyleyeyim mi? Ha, bir kostüm geliyordu Mendil'e. Mendil kendi. Du, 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 du. Mendil'e şey kostümü geliyordu. Neydi? Cadı vi ya. <laughs> Ya kesinlikle yorumlara konuş artık. Konuş artık yazacaklar ya. Geçtim ben kadımı kadım sen.
Upgrading!
I guess I have to do stuff.
Vallahi kostümler çok güzel ama ben kostümleri neyse ben şunu kapatayım.
I fear nothing!
Bu kostümle oynamak istiyorum. Kostümü evet. Kafası geziyor. Arkadaşlar size şu tarihte size şey yollayacağım. Vlog. Hangi vlog dersiniz? Evet,
I fear nothing!
kesinlikle ot yazacaksınız.
Even monkeys
Recep bizim Çok çok.
Sliced and diced.
Tamam ya. Ne diyorduk? Ha, en son at çiftliğe gidecektik. Abi ne zaman dersiniz? 20 Mayıs gideceğiz. Saat bilmiyoruz. Bir hani yüzümü göstermeyeceğim bir daha. Yüzümü göstermeyeceğim. Orada da bir YouTuber olacak yanımızda. Belki. Belki oluyor. Belki olur. Belki maçlarını izleriz. Adam 160 ne öyle abone ben
For service! Loyalty and duty.
12 abone olun oğlum. Abone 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 olun. Bir de şundan abone olun. Oğlum öyle değil. Ben kullandığım adım Umut Depu. Niye bu saçma bir ad koydum? Ne ad koysam? Mesela bir Umut YT koysam bir kişi almış.
Loyalty and duty.
Umut bsYT koysa bir kişinin şeyi çıkıyor. Ben de Umut Depo yaptım ya.
Loyalty and duty.
Dondurma.
I do not seek revenge. I only seek justice.
Evet. Ne?
Blade Fury!
Ne? Hesaplaşma. Aa, çok küçücük, çok küçücük. Kaç saniye kestim lan onları? Kaç saniyede kestim onları?
Only my heart is stronger than my brain.
Öyle bir kestim şaşırıyorum. Daha yazı çok küçükken öldürdüm adamı. Ya kırdım. Kenji şansını getirdi.
I fear nothing!
Belki en seviye iki tane alacaksın 100 TL. Daha modern isterseniz kendimiz yapacağız biraz koyacağız. Biz onu öylesine biz sadece siyahını ne hayat bir kardeşim anlatacağım şeyleri ne diyeceğim?
Loyalty and duty.
Ha?
I do not seek revenge. I only seek justice.
Ne yapıyorsunuz? Bizden kuleş miyiz? Recep, Recep. Daha kolay yapabiliriz belki.
Loyalty and duty.
Temu'da aldım şey. Bronz'da.
Even monkeys fall from trees.
Temu'da aldım Bronz'da. Bizim çocuktan günlere geldi bu Temu.
Horse!
Temu'da aldım Emirhan, Temu'da aldım bir şeyler. Ben de diyorum ki Temu'da aldım. Bademli Dubai çikolatası aldım.
Let it fall 7 times and stand up 8.
Yandım.
Arkadaşlar sessiz mi konuşayım artık yani? Sesli konuştum, sessiz konuştum mu anlamıyorsunuz. Abi yazı yaz düşüneceğiz. Yazıyı yazma için kaç saat uğraşacağım? Bir yıla 23 2 saat, tamam, 2 saat video çekiyorum.
Only my heart is stronger than my blade.
2 saat, kaç saate onu yazacağım ya?
I do not seek revenge. Fall 7 times and stand up 8.
Öldürme. Ya kafayı yiyeceğim, kafayı yiyeceğim. Niye boş boşa bir yere gidiyor. Arkadaşlar squad baskı çeksem az izliyorsunuz. Roblox çeksem nasıl diyeyim 5, 7, 18, 20 izliyorsunuz.
Only my heart is stronger than my blade.
Roblox desem 18, 20 izleniyor yani. Bakıyorum ne istiyorsunuz yazmamışsınız. Bak ilk kanalımı açtığım zaman
Loyalty and duty.
hayır hayır.
Even monkeys fall from trees. Loyalty and duty.
Uy, gördünüz mü? Canım azken de öldürdüm adamı. Arkadaşlar size kapak arıyorum, kapak arıyorum.
Loyalty and duty.
Kapak, hangi kapak yapsam? 100 tane kapak var. Hangisini yapsam bir şey demiyorum. Nasıl diyeyim? Kardeş, ayı kardeş. Nasılsın ama kardeş? İyi misin kardeş? Öldü kardeş.
Loyalty and duty.
Arkadaşlar uzun çeksem izler misiniz? Yoksa şey mi çok mu seversiniz? Şu fare dansı yaptı.
You're no match for my blade.
Lan duvarın içine kaldı. Duvarın içine kaldı. Duvarın içine kaldı. Aman tanrım.
I fear nothing!
Arkadaşlar en kötü karakter yeni gelen karakter. Ja nasıl okunuyor? Abi çok kötü bir karakter ya.
Loyalty and duty.
Ne dersiniz? Bir şey yaramıyor. Destek karakter. Az vuruyor. Yani destek karakter 1 milyon vuruyor. Brawl Stars'ta
Impressive.
ama buraya Ha, tamam, güçlü zaten 150. Ama gizemli hakları var. Gizemli de bir gram işe yaramıyor. Bir ultuna bir karakter geliyormuş. O karakter çok güçlü, çok güçlü yapacaksınız bize.
Life is like this, except different.
Evet, öldük. Saçma güleceksiniz ama bir şey olmaz. O b b o b b b o b b o b. Aha, açıldı. Bugün bir şey gördüm, yeni mesleği. Yeni meslek.
Wasabi!
Arkadaşlar ortaokulda öğlen gelecek videolar.
I have no honor.
Neden ölecek arkadaşlar? Niye ben öldünüz ki? Bir tane bir şey yapacağım.
My blade never takes a blow.
Alacağım. Alacağım.
Fall seven times and stand up eight.
Hocam uzaklaştım. Neyse. Evet oldu. Part 2'ye çekeriz.
Loyalty and duty.
Bunu istiyorsanız part 2'ye like ve abone olmayı unutmayın. Yoksa kırıcımı gücünü basarsınız. Peki de kendi kırıcına. Bye bye. Like ve abone olmayı unutmayın. Bye bye.